Carlo'da artık her iki takım da maçın havasına tamamen girdi. Evet, günlerden pazartesi. Monakolu futbolculardan seni korkutan isim var mı?
Ben hiç kimse korkmuyorum.
Skor tahminin var mı?
Vallahi inşallah 0-0.
Evet, antrenmanı dikkatle izleyenler arasında masör Mehmet de bulunuyor. Mehmet, her gün futbolcular senin masajından geçiyorlar. Şu anda arkadaşların herhangi bir problemi var mı sakatlık açısından?
Yok, sakatlık açısından kimsenin problemi yok.
Yani her futbolcu görev verildiği anda oynayabilirler.
Evet.
Sayın Özarı, şu anda gazeteci olarak sanıyorum Monte Carlo'da bulunuyorsunuz. Nasıl buluyorsunuz Galatasaray'ı? Antrenmanı da izliyorsunuz.
Galatasaray'ı Türkiye'yi terk ettiğimiz günden beri çok hırslı, çok arzulu ve çok inançlı buluyorum. Burada da çok iyi bir atmosfer var. İyi çalışıyorlar ve sanıyorum ki burada başarılı olacaklar.
Ümitlisiniz maçta.
Evet, çok ümitli.
Antrenman sona ererken futbolcuların yüzlerinde görevlerini tam olarak yapmanın ifadesi vardı. Evet, antrenman sona erdi ve Sayın Denizli ile birlikteyiz. Sayın Denizli, takımda herhangi bir problem var mı şu anda?
Şu anda herhangi bir problemimiz yok. Erhan'ın cezalı olmasının dışında.
Erhan da antrenmanlara katılıyor.
Tabii tabii.
Formunu koruması için.
Tabii.
Monte Carlo'ya geldikten sonra Monaco takımı ile ilgili herhangi bir bilgi edindiniz mi?
Şu anda edindiğimiz bilgiler var ama çarşambaya kadar bu bilgileri %100 değerlendirmek lazım. Yani bazıları yanlış bilgi de olabilir.
Onlar da bir hayli saklıyorlar takımı, değil mi?
Evet tabii.
Siz de mi saklıyorsunuz?
Biz saklamıyoruz. Biz doğal yani bu tip maçlardan evvel zaten ben <coughs> çarşamba günü takımı açıklıyorum. Onun dışında her şey bizde açık.
Yarın izleyicilerimize oynayacak 11 açıklamanız mümkün olacak mı salı günü için?
Mümkün olmayacak.
Tanju, nasıl geçti antrenman?
Antrenman çok sıkı geçti. Bir ölçüde Monaco maçının provası şeklinde geçti. İyi bir antrenman yaptık. Herhalde öğleden sonra dinlenerek geçireceğiz. Çarşamba.
Yarın da son bir antrenmanınız var maçın oynanacağı statta.
Evet, oynayacağım statta. Herhalde son ufak bir ter idmanı yapacağız. Ondan sonra da maçın saatini bekleyeceğiz.
Nasıl Monaco'da hava, arkadaşların havası?
Her şey mükemmel. Herkes maçı bekliyor. İnanıyorum ki güzel bir sonuç alacağız.
Diğer maçlar öncesine göre değerlendirirsen daha mı iyi diyebilir miyiz?
Tabii daha farklı, çok farklı. Bir birlik, beraberlik, bir dostluk, bir Monaco maçının önemi, emniyeti. Herkes bunun farkında, bilincinde. O yüzden daha disiplinli olmuş bir şekildeyiz.
Evet, sen dışarıdaki maçlarda pek gol atamıyorsun. Şimdi buradaki karşılaşma için seyircilerimize bir gol sözü verebilecek misin?
Alacağım toplara bağlı. Oynayacağımız sisteme bağlı. İnanıyorum ki iyi toplarla buluşursam gol atacağım kanısındayım.
Ve kameralarımız son olarak teknik direktör Wenger'in yanında. İlk sorumuz, Galatasaray'ı ne kadar tanıyorsunuz?
Ich kenne die ganzen Spieler in der Mannschaft und habe sie auch dreimal spielen gesehen.
3 defa seyretmiş olmama rağmen yeteri kadar tanıdığım söylenemez. Zaten bizim için önemli olan önceden iyi motive olmak ve kazanmak için yeterli hazırlıkları yapmak.
Aber das gibt nur einem Trainer gute Bedingungen, ein Spiel vorzubereiten.
Kupa maçlarında galibiyet için hücum oynamak lazım. Biz de onu yapacağız.
Aber das ist natürlich nicht.
Takımınızın Fransa Kupası'ndaki son maçtan sonraki durumunu anlatır mısınız?
Ja, wir hatten ziemlich verletzte Spieler auch gehabt in der letzten Zeit.
Fransa Kupası'nda yaptığımız maçı kazanıp tur atlamamız bize moral verdi.
Haben natürlich Hodel ist ausgeschieden und haben im letzten Pokalspiel Touré verloren gegen eine Amateurmannschaft und haben auch Dipp, der nicht spielen kann, und Bijotat, der verletzt ist.
Ama Toure'nin sakatlığı da moralimizi bozdu. Biliyorsunuz Hoddle'ın sakatlığı ve Dip'in cezalı oluşu bizi bu maç için doğrusu fazlasıyla endişelendiriyor.
Das macht, dass das ganze Mittelfeld kann nicht spielen.
Monte Carlo'dan izlenimlerimiz bu akşamlık bu kadar. Yarın akşam tekrar birlikte olacağız. Monte Carlo'da salı günü. Maçın oynanmasına bir gün kala her iki takım da çalışmalarını tamamlamak üzere. Galatasaray takımı öğleye doğru kısa bir şehir turu yaparak oteline çekildi ve akşam saatlerinde 2. Louis stadında yapacağı antrenmanı beklemeye başladı. Teknik direktör Mustafa Denizli maç öncesindeki son görüşmemizde şunları söyledi. Takımda herhangi bir problem var mı son bir gün kala?
Şu anda herhangi bir problemimiz yok. Bu akşam son çalışmamızı yapıyoruz. Zannediyorum bu çalışmada da herhangi bir aksilik olmaz. Bütün arkadaşlar hazır durumdalar yarın için.
Monaco takımında oynayıp oynamayacağı henüz belli olmayan Hoddle ve Toure'nin durumları var. Bu iki futbolcuyla ilgili olarak sizlere haber geldi mi şu ana kadar?
Biz de bu oyuncularla ilgili haberler alıyoruz. Sadece benim düşündüğüm Toren değil ama Hoddle'ın oynayacak olması. Ben yarın akşamki oyun planı bu düşünce altında yapıyorum. Zannediyorum yani Hoddle'sız çıkamayacaklardır sahaya. Monaco için büyük bir güç Hoddle. Daha doğrusu takım içindeki futbolcular için itici bir güç. O bakımdan bu konuda avantajlı olmaya çalışacaklardır. Ama oynayıp oynamaması da bizim için çok önemli bir faktör değil. Ben yarın akşam için bütün çocuklara oldukça fazla güveniyorum. İnşallah Galatasaray bundan evvelki turları olduğu gibi bu turu da zorlansa dahi geçecek güçtedir.
Teknik direktör Denizli sahaya çıkacak ilk 11'den 10 futbolcunun belli olduğunu belirterek son ismi yarın akşam maçtan önce açıklamak istediğini söyledi. Buna göre Galatasaray yarın akşamki maça kalede Simovic, geri dörtlüde İsmail, Cüneyt, Yusuf, Semih, orta alanda Muhammed, Prekazi, Büyük Savaş, ileride ise Uğur ve Tanju ile çıkacak. Geriye kalan son isim için dikkatler İlyas, Bülent ve Mirsat üzerinde yoğunlaşıyor. Kaptan.
Kazanmak için çıkacağız.
Sayın seyirciler, son sakatlıklar, problemler Monaco takımını öylesine endişelendirdi ki hiçbir antrenmana basın mensuplarını almıyorlar. Biz de televizyon ekibi olarak son görüntüleri, maçtan bir gün önceki son antrenmanı görüntülemek istedik. Ama gördüğünüz gibi fonda sporcular çalışıyor ama kapılar kapalı. Monaco takımı kapalı kapılar ardında artık.
Daha önce şehir dışında olan ve Monte Carlo'ya dün gelen Monaco takımı basın mensuplarından adeta bir sır gibi saklanıyor. Monaco bu akşamdan itibaren maçın oynanacağı saate kadar kampa girecek. Yarın akşamki maça muhtemelen şu 11 çıkabilir. Kalede Ettori, geri dörtlüde Fogel, Sonor, Battiston, Amaros, orta alanda Pulen, Weah, Valeri veya Hodel, Feraj, ileride Hatley, Fofana. Sayın seyirciler, 2. Louis stadının çevresinde bugün de sessizlik vardı. Yetkililer maça Avrupa'nın çeşitli kentlerinden gelecek Türklerin yola bu akşam çıkacaklarını söylüyorlar. Maç için Türkiye'den gelenlerse cumartesi gününden bu yana Monte Carlo'dalar. Sayın seyirciler, dün akşamki haber bültenimizde arkadaşımız Öztürk Pekin sizlere bu stadın maç saatine kadar kapanacağını söylemişti. Ancak biz sizlere maçtan önceki günde bu stat'tan seslenebilmek için yetkililerden özel izin aldık. Evet, 2. Louis stadında yarın akşam Monaco ile Galatasaray Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası çeyrek finalinde ilk karşılaşmalarını yapacaklar. Maçı Federal Almanyalı Dieter Pauli yönetecek. 2. Louis stadı yaklaşık 20.000 seyirci kapasiteli ve bu stadın yarın akşamki karşılaşmada hemen hemen tamamen dolması bekleniyor. 5.000 dolayında Türk seyircisi gelecek, gerek diğer Avrupa ülkelerinden gerekse Türkiye'den ve arka planda yer alan bölüme yerleştirilecek yetkililer tarafından. Karşılaşma yarın akşam saat 21.30'dan itibaren televizyonun birinci programı ve radyodan naklen yayınlanacak.
Galatasaray'ın maç kadrosu bugün belli oldu. Günlerdir sürpriz olarak beklenen 11. isim Küçük Bülent. Öğleden sonra takımı resmen açıklayan teknik direktör Mustafa Denizli, Galatasaray'ın maça şöyle başlayacağını belirtti. Kalede Simovic, geri dörtlüde İsmail, Yusuf, Cüneyt, Semih, ortada Muhammed Prekazi, Büyük Savaş, Küçük Bülent, ileri ikilide Uğur ve Tanju. Türkiye saatiyle 21.30'da başlayacak maçı Federal Alman hakem Dieter Pauli yönetecek. Monaco'nun bugünkü muhtemel kadrosu kalede Ettori, geri dörtlüde Valeri, Sonor, Battiston, Amaros, ortada Puel, Pullen, Feraç, Weah, ileri ikilide Hateley ve Fofana şeklinde. Fransız basını ise maça geniş yer ayırdı. Ünlü L'Equipe gazetesi maçın başlığını Monaco'yu zor sınav bekliyor şeklinde birinci sayfadan verdi. Monaco'nun kupada kalan tek Fransız takımı olduğu vurgulanan haberde başta teknik direktör Wenger olmak üzere bütün futbolcuların Galatasaray'ı ciddiye alması gerektiği belirtiliyor. Karşılaşma Radyo 1 ortak yayınından ve televizyonun birinci kanalından saat 21.30'dan itibaren naklen yayınlanacak. Oyuna Galatasaray başlayacak. Dieter Pauli kronometresini ayarlıyor ve maç başladı. Uğur.
Ve Fofana'nın defansımızı aldatmak istemesi topu kaybetmesine sebep oldu. Tabii bizim de kazanmamıza. Tanju boşta ve gol! Ve gol Tanju! İşte kral, işte kral Monaco'da. Evet, 1-0 öndeyiz. Evet, Prekazi ölçülü paslarından biri ve Tanju o çok iyi bildiği şeyi yapıyor. Çok iyi ezberlediği hareketi yapıyor ve topu ağlara gönderiyor. Küçük Bülent, Fofana korkunç bir faul. Bu faul örnek gösterilecek bir faul ve Simovic yerde, doğrudan doğruya Simovic'e yapılan bir hareket. Bu arada Dieter Pauli karşılaşmayı da bitirdi. Faulün yapıldığı an maçın da bitiş anı oldu. Evet sayın seyirciler, mutlu bir gece. Galatasaray Monaco'da, Monaco karşısında 1-0 galip.
Atatürk Havalimanı'nda sevinç, heyecan hepsi bir arada yaşanıyor. Galatasaray futbol takımı İstanbul'a saat tam 22'de geldi. Evet, sevgi selinde Denizli'ye ulaşmak çok güç. Hemen duygularınızı alalım.
İkinci maçtan sonra buradaki sevgi seli takım karşılama hadisesi çok daha iyi olacak.
Çok teşekkür ederim. Ya durun ya. Semih hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok güzel bir gündü dün akşam. Nedir duyguların İstanbul'a ilk geldiğin anda?
Vallahi ne bileyim, çok güzel bir seyirci kitlesi. İnşallah Köln'den sonra daha iyi olacak.
Tanju hoş geldin, tebrik ediyoruz.
Hoş bulduk, sağ ol.
Dün golü attığın zaman doğrusu buraların hali bir değişikti, çok güzeldi. Siz orada, biz burada büyük heyecan.
Muhakkak.
Duygularını öğreneyim hemen.
Valla çok mutluyum. Ne mutlu ki bize böyle bir mutluluğu tüm milletimize tattırdık. İnanmıştık. İnşallah Köln'de de güzel bir skorla yarı finale çıkıp daha güzel sonuçlar elde etmeye çalışacağız.
Ben koyu bir Fenerbahçeli olaraktan Cimbom'umuzu candan öpüyor. Bütün taraftarlarına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum bu turun.